Merhaba arkadaşlar. Bugün kolay büyüme obby oynayacağız. Evet. Şimdi başladı arkadaşlar yine. Ali Haydar bugün yanımızda yok. Olamayacak. Böyle arkadaşlar büyülüp küçülüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Mesela burada küçülerek gideceğiz. Allah. Böyle arkadaşlar buralara dokunmayacağız çünkü yoksa canlarımız azalıyor. Şöyle. Şimdi buradan geçiyoruz. Küçül. Geçtik. Hemen buradan hopluyoruz. Buradan da hopluyoruz arkadaşlar. Burada biraz büyümek gerek gördüğünüz gibi. Hemen şöyle hoplayalım. Hadi tamam, hopladık. Şimdi arkadaşlar burada normal geçebiliriz. Allah dokun. Burada normal geçebiliriz arkadaşlar. Evet. Burada biraz büyümek gerek arkadaşlar. Düşmeden gidiyor arkadaşlar bu. Oo, düşmeden neyse biz hoplayalım yine de. Burada da arkadaşlar yine büyüyeceğiz. Büyüyerek gideceğiz. Hop hop tamam. Şimdi buradan kayıyoruz arkadaşlar. Küçülmemiz gerek burada ya. Tamam geçtik arkadaşlar. Hemen böyle biraz daha küçülelim. Yeşil yerlerden geçeceğiz. Şöyle. Dümdüz gidecekmişiz zaten. Burada da arkadaşlar yine minicik olacağız. Aa, ama arkadaşlar burada minicik olursak o zaman kenarlardan geçeceğiz böyle. Kenarlardan geçelim. Burada arkadaşlar büyütebiliriz. Ah neyse. Kenarlardan geçiliyormuş arkadaşlar. Hemen checkpoint'i de aldım. Evet şimdi burada normal boyumuzla geçebiliriz. Buradan hemen bir şöyle. Arkadaşlar burada büyürsek daha da burada büyüyüp geçersek daha iyi oluyor ama. Arkadaşlar hoplayarak da geçiliyormuş. Burada biraz büyümemiz gerek. Çok büyürsek düşebiliriz. Şöyle hoplayalım. Burayı da yaptık. Burada normal boyumuzla geçebiliriz. Checkpoint al. Burada da arkadaşlar yani çok yine burada da normal boyumuzla geçebiliriz. İşte burada arkadaşlar küçülmemiz gerek. Minik bir şey olacağız. Hemen şöyle. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük olunca daha da çok hızlı gidiyor. Burada normal boyumuza geçebiliriz.
Allah, ekran bozuldu arkadaşlar. Allah gel, koş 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 koş. Önüme bakmadan gidiyorum arkadaşlar. Hadi. Bit artık. Arkadaşlar bu bitmiyor ha. Bitti. Burada ne yapacağız? Bir şey oluyor mu? Ha, bunlar da gidiyor. Koş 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 koş. Hoplayarak gidelim daha kolay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraların normal boyumuza geçebiliriz. Burası yine normal boyumuza arkadaşlar. Kırmızı yeşil mi? Yok. O çocuk orada sanırım yeşilden geçmişti. Dur. Şöyle. Yeşil. Kırmızı mıydı? Hı, kırmızı. Şimdi buraya geçtik. Burada ne yapacağız? Ha, büyük olacağız. Tamam. Ama arkadaşlar normal böyle geçebiliriz. Ha. Bir küçülüp bir büyüyeceğiz. Evet, tamam oldu. Burası da normal boyumuzda yine. Burada zaten bir şey yok. Yine normal boyumuza geçebiliriz. <clears throat> Burayı da yapalım. Arkadaşlar bayağı kolay bir obby. Paraların üstünden geçiyoruz. Burada küçüleceğiz. Bak arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Ha, burası kolay ya. Küçük boyla hemen geçiliyor. Burada da arkadaşlar yine. Ha, bunlar düşüyor mu ya? Yok. Buraya arkadaş. Burayı böyle boyumuzu geçebiliriz. Burada ne vardı ya? Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Bayağı kolay bir obby arkadaşlar. Baksanız arkadaşlar, küçük boyumuza bile geçebiliyoruz. Yani orta boyumuzla. Neredeyse biz üçünü orta boyumuzla geçtik. Çok kolay bir obby. Evet. Burada ne yapacağız? Ha, burada şey. Nereden? Ha, kırmızı. Arkadaşlar burada şey var aslında. Aa! Düşüyormuşuz. Dur, buradaydı. Aa, niye böyle arkadaşlar, yeter. Dur. Kırmızı.
Oradan bence düşülmez. Düşülmemez ki. Kırmızı yeşildi. Sonra yine bir kırmızıydı. Sonra kırmızıydı. Heh. Burada arkadaşlar inekler var. Bir şey oluyor mu dokununca? Yok, hiçbir şey olmuyor. Hemen şöyle. Dedim buradan hopla. Hop. Tamam. Burada. Büyük boylarıyla gidiyorlar ama. Aa! Deli. O zaman burada çok mu büyük olacağız? Büyük olacakmışız. Ama orta boyumuzda aslında geçebiliyormuşuz. Burayı normal boyla. Hı. Bu ne arkadaşlar? 1 artı 1. 2. Ne? 10 çarpı 10. 100. Bu kaç? 0 artı 0. Tabii ki de 0. 50 eksi 50. 0. Ne alaka? 1 çarpı 1. 1. Arkadaşlar bunlar çok kolay. Ne bu şimdi? Ha, dokununca bir şey oluyor. Ha! Yani çok azaldı. Demek ki arkadaşlar burada küçüleceğiz. Tamam, buraya da geçtik. Şöyle. Tamam. Bizim canımız niye azaldı ya? Buradan küçülelim. Geç buradan. Tamam, burayı da geçtik arkadaşlar. Burada biraz küçük olacağız. Hemen şöyle. Burada da yine minicik olacağız. Minik boyumuzla geçiyoruz. Canımız biraz azaldı ama şeyde checkpoint'e gidiyor. Şöyle burada büyüyeceğiz. Hop. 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 Evet. Arkadaşlar bayağı kolay bir oyun. Arkadaşlar bugün de iki video çekeceğiz. Video çekersek iki video çekiyoruz arkadaşlar. Aa! Kırmızılara dokununca canımız azalıyor. Büyü. Büyü büyüyebildiğin kadar. Hı. Şöyle niye bu kadar yavaş gidiyoruz büyük olunca? Ücretsiz dönüş bu neymiş? O bir yen diyor. Ne kadar kaldı arkadaşlar? Evet, burayı da geçtik. Burada biraz büyük mü olacağız? Evet.
Bunlar insanların üstünden geçiyoruz. Burayı da geçtik. Burada normal boyumuza geçebiliriz. Geç. Burada büyü. Hop. Burada ne yapacağız? Hop. Tamam. Burada arkadaşlar obby ne zaman bitiyor ya? Sana arkadaşlar şöyle bakamıyor muyuz? Bu kadar kaldı arkadaşlar. Yani çok kalmadı herhalde. Buraya yani küçük boyumuza da geçebiliriz. Yani orta boyumuza, yanlış dedim. Bir saniye arkadaşlar. Ay ne oldu? Heh. Orada mı bitiyor? Yok. Sanırım orada bitmiyor. Şimdi. Allah Allah Allah, ne oluyor? Ay düşeceğim. Hiçbir şey göremiyorum. O neydi arkadaşlar? Koş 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 koş. Yukarıda mı bitiyor acaba? Ve bu ne? Oyun bitti. O zaman bunu döndürebiliriz. Döndür. Döndürdüm ve bu ne? 0 Robux'u ver. Ve arkadaşlar şapka verdi artık. Yok yok şapkayı. Bunlar ne? Bir speed. 5 speed. Koş koş. Ama speed. 100 speed. Allah uç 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 uç. Bu ne? Yeşil. Bu ne? Bir şey var ama. Yeter. Biz nereye oturuyoruz? Hadi bir çık buradan ya. Ne oluyor? Ya ne oluyor? Aşağı düştüm.
Yemeğini ye, ondan sonra git.
Bu ne? Bunlar herhalde Robux. Neyse. Dur ya. Bu ne? Arkadaşlar değişik değişik şeyler var. Zıp zıp şeyi. Ne oldu? Bir şey olmadı. Bu ne?
Balon. Uçuyoruz. Yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar obby bayağı kısaydı ve kolaydı. Aşağı iniyorum. Aa, şöyle yapacağım. Dur arkadaşlar. Yukarı çık. Çık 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 çık. Dur, oyunun sonu bayağı güzelmiş şimdi. Bunu seç. Oo, işte böyle. Bırak şimdi. Böyle. Bunlar ne? Burada arkadaşlar kıyafetler var. De güzel değil. Ne ya? Dede olduk. Arkadaşlar dede oldum. Ben renk olacak. Burada da bu ne? Aa, nasıl yürüyor arkadaşlar? Baksanıza nasıl yürüyor. Çok değişik yürüyor. Bu. Hadi. Şu olmuyor. <coughs> Pasta var burada. Nasıl? Uç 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 uç. Şimdi git. Evet arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar bu kadardı. Oyun bitti. Şunları da göstereyim biraz. Kafam yok. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kafam yok. Evet arkadaşlar ve bu kadardı. Şunu giyelim bu arada. Giyilmiyor da. Şöyle büyüyelim. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Ve bu kadardı arkadaşlar. Yani şöyle reset çekelim de. Ve arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Bayağı kısa bir video oldu. Çünkü arkadaşlar bayağı da kısaydı obby. Yani obby yani biraz uzundu ama arkadaşlar işte çok kolaydı. Ve arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.